Herkese merhaba. Ee, umarım bu dolunayın ikinci gününden hepinizdeki o ruhsal durum birazcık daha düzelmiştir. Ee, çünkü çok zorlu bir süreçti. Ee, bir on gün daha zorlayabilir ama hayatınızdan gerçekten çıkması gereken insanlar için e, bir çıkış kapısı, yeni başlangıçlar için de yeni bir süreç getirecek. Şimdi hepinizden bir ricam, böyle kendinizi, gözlerinizi kapatın ve neye odaklanmak istiyorsanız buna odaklanın. Özellikle aklınızdaki kişilerle ilgili merak ettikleriniz var. E, Hatta kendi sayfamda D M kutuma çok düşen oldu. Geldi ama gitti. E, Hatta çok büyük kavgalara neden oldu diye. Birçoğu hala dönmesini istiyor. O yüzden aklınızdaki kişiye odaklanın. Bakalım aklınızdaki kişinin ilk önce enerjisi ne durumda, ne düşünüyor? Ee, bununla beraber bir de katine e, bakacağım. Enerjisine odaklanalım bakalım aklınızdaki kişi sizin için ne düşünüyor gerçekten. Ve bununla beraber siz onun için neyi düşünüyorsunuz? İkinizin iki tarafında enerjisine niyet et. Aklınızdaki kişiyle gerçekten ciddi anlamda bir denge problemi var. O da şöyle. Bu denge problemi ilişkide sevgiyi alma verme konusunda ciddi anlamda sıkıntılar yaratmış ve yaşatmış olabilir. Ee, bir taraf özellikle dişil enerjim çok fazla sevilmek isterken bunun karşılığını alamamış olabilir. Dişil enerji aşırı derecede bir düşünce var çünkü. Çok detaylı düşünen e, taraf, e, çok irdeleyen taraf olmuş. Bununla birlikte büyük bir kalp kırıklığı, yani aklınızdaki kişi tarafından çok büyük bir kalp kırıklığı yaşamışsınız. Çok üzgünsünüz. Dönem dönem aklınıza gelip böyle ağlama krizleriniz ya da karşı tarafa karşı bir öfke oluşabilir. Ee, ben her zaman söylüyorum, lütfen karşı tarafa karşı bir öfke, nefret, kin içine girmektense olan durumu kabul edip bu sürecin de size neler yaşattığını ya da neler öğrettiğine odaklanıp e, olan durumu kabul ettiğiniz zaman da bazı durumlar daha çabuk oluşuyor çünkü. E, ama şunu unutmayın, e, ben çok seviyorum. Yaradanım demiş ki e, yarına bırakırım ama yanına bırakmam. Eğer gerçekten o kalbiniz haksızken kırıldıysa inanın bana bunun karşılığını alacaktır. E, o yüzden yüreğinizi ferah tutun. Fakat eril ve dişil enerji şöyle bir durum var. İki tarafın birbirine ten uyumu çok yüksek olabilir ve bir bağlılık oluşmuş. Ne kadar ne yaparlarsa yapsınlar bu iki enerji sürekli bir araya geliyor. Bu bağlılık aslında bir yandan tehlikeli.
İnsan sevmediği birine bile bağlı olabilir. Çünkü onun ona çektirdiği acıyı bile sevebilir. O yüzden lütfen bu ilişkide bağlılık olup olmadığını bir gözden geçirmenizi isteyeceğim. Ee, ve hayatınıza nasıl yön vermek istiyorsanız o şekilde devam edin. Ama iki tarafın enerjisinde de birbirine karşı kırgınlık ve kızgınlık var. Aklınızdaki kişinin de size karşı bir kızgınlığı var. Bu kızgınlıkta ee, daha çok kendi enerjisini düşündüğü için sizi yanlış yanlış, yanlış, yanlış anlamış olabilir. Konuşamadım, kusura bakmayın. Veya sizin ondan beklentinizin çok fazla olduğunu düşünmüş olabilir. Bu yüzden size karşı da bir kızgınlık yaşıyor olabilir. Veya aslında bütün öfke ve kızgınlık kendinedir ama bunu size lanse ettirmiştir. Şimdi aklınızdaki kişinin enerji alanı duygusal olarak bu dönemlerde çok artmış. İnanılmaz derece duygusallaşmış ve ne yapacağını bilemeyecek duruma gelmiş. Şimdi size adım atmak istiyor ama bir yandan da korkuyor. Ee, gelenler olabilir ve gidebilirler çünkü gerçekten denge problemi çok yüksek bir karakter. <coughs> Bununla birlikte orta yolu bir türlü bulamıyor olabilir. İlişkide kavga ve tartışmalar çok olmuş. Özellikle üçüncü kişiler tarafından bu ilişkide çok kavga ve tartışmalar olmuş. Aldatma, ya aldatma derken illa aklınıza birisi gelmesin ama yalan söylemek de aldatmaktır biliyorsunuz. Aklınızdaki kişi size yalanlar söylemiş olabilir. Evet. Şimdi aklınızdaki kişiden birçoğunuz e, umarım olmamıştır diye niyet ediyorum. Şiddet olayları görmüş. Bu anlık da olsa, bir tokat da olsa evet benim için büyük bir şiddet çünkü. Ee, daha sonrasında arkasına gelen büyük tartışma ve kavgalar var. Ama aklınızdaki kişide şöyle bir durum var. Ee, onun istediği doğrultuda ilerlemesini istediği hayatı artık istediği gibi ilerlemiyor. Her şey eline koluna bağlanmış. Yol almak istersen yolsuz kalmış. Ee, bir adım atmak isterken on adım geriye gitmek zorunda kalmış. Çünkü hiçbir enerji, e, bu her şey için geçerli. Kalp kıran bir enerji kendi yolunda rahat ve güzel bir şekilde ilerleyemez. Bu gerçektir. Size gelince evet sevgi o kadar büyük, o kadar çok kalbinizden duygularınız akıyor. Ama bir yandan da e, onun çok büyük pişman olarak dönmesini istiyorsunuz. Sizi üzen kişinin büyük pişmanlıklar yaşayarak size geri dönmesini istiyorsunuz. Evet, bu da olacak. Ama biraz zamanı var. Karşın aklınızdaki kişi bazı süreçlerden geçmek zorunda. Şu an kendi vicdanıyla uğraşıyor çünkü. Yaptığı ve yaşattığı her şey önüne düşmeye başlamış. Bunda daha büyük öfkelere neden olmuş aslında. Ve bir yandan da zihni ona diyor ki sen yaptın bunu. Burayı düzeltmesi gereken de sensin. Ama aklınızdaki kişide şöyle bir durum var.
Ee, sürekli şu cümleyi size söylemiş olabilir. Ben hayatımda şunu yaşadım, ben bunu gördüm, bana bunu yaptılar. Ee, işte ben bu kadar zorlu yollardan geçtim. Bunu sürekli dile getirmiş olabilir. Ama şunu unutmayın. İnsanlar bu tarz şeyleri sürekli söyleyen bir insan kendini daha çok düşünüyordur. Bu yüzden lütfen o insanlara dikkat edin. Biraz da karşısındaki insanı görmesi gerekiyor. Çünkü aklınızdaki kişinin sizin yaşadığınız sıkıntıları, sorunları görmeyecek kadar kendine düşmüş bir karakter. Bencil ve pesimist bir karakter. Büyük bir denge sorunu, büyük bir ego problemimiz var bu kişiyle. Aklınızdaki kişi evet size dönecek. Aklınızdaki kişi size nasıl dönecek? Büyük pişmanlıkla dönecek. Bir sağlık problemi yaşayabilir. Aileden bir kayıp verebilir. Veya çok umduğu, o çok beklediği, sizi silip gittiği hayatının ona çok büyük kazıklar attığını görebilir. Ani bir şekilde gelecek. Çok ani bir şekilde. Ve sizinle bu yola gerçekten devam etme isteğiyle, e, bu aileyi kurma isteğiyle gelecek. Pişmanlıkları çok yüksek. Evet, sizinle bunu yapmak isterken birçoğunda da şöyle bir durum var. E, yasak ilişkide olabilirsiniz e, veya bir türlü oturmayan bir ilişkiniz, aile etkileri olabilir. E, burada büyük savaşlar verilmeye çalışılırken bir yandan da mutlu bir aile isteniliyor. Bir yandan da o olağan durumun enerjisini bozmak istemiyor aklınızdaki kişi. Çok fazla ikilemde kalmış. Sizinle rahat, sizinle yaşamak istiyor, sizinle mutluluğu yaşamış ama bir yandan da ailesinin ya da o eğer evliyse oradan çıkamayacak kadar da maalesef pasif durumda. Sabit bir enerji. Olan durumu değiştirmek istemiyor. Olan durumu değiştirdiği zaman daha farklı sorunlarla karşılaşmak istemiyor. Ekstra sorumluluk almak hiç istemiyor. O yüzden biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Ama aklınızdaki kişi gerçekten pişmanlığıyla dönecek. Büyük pişmanlıklar yaşayacak. Umarım bu pişmanlığı da en kısa sürede yaşar ve bunu size karşı da dile getirir, söyler. Bu durumda artık bir yandan kartlarımı arıyorum ama bunun süresini biraz size zaman vermeyeceğim. Çünkü çok ani gelişecek olaylar var burada. Ani kayıplar olabilir aklınızdaki kişi için. E, ani üzüntüler ve onun arkasından gelen e, pişmanlıklar, pişmanlıklarla birlikte gelen özürler. Evet, hepiniz için mucize kartlarım neler söyleyecek? Ee, önünüzde sizin için gerçekten duymanıza Duymanız gerekenlere niyet ediyorum. Evet, aniden gelecek dedik, üstüne de dümen üçlüsü geldi. Kapı, kapı çalmak üzere beklediğin mucizeler yolda. Yeter ki kapıyı açmaya ve geleni kabul etmeye gönüllü ol. Ektiğin tohumlardan meyvelerini toplama zamanı, çürük olanları, hayatına hizmet etmeyenleri ayıklamayı unutma. Güçlü olacağın aşktan ve sevgiden vazgeçeceğin anlamına gelmez. Bütünlüğünü korurken her an sevginin frekansında ol. Onunla at adımlarını ve ötesini gör, hisset. kırk sekiz saat içerisinde harekete geç. Akış her ne olursa olsun konuyla ilgili kırk sekiz saat içerisinde harekete geç ve enerjiyi dönüştür. Cevapları hisset. Yani şöyle söyleyeyim. Bu kırk sekiz saat, saat içerisinde niyetinizi ve dileğinizi yapın. Bu niyetiniz ve dileğinizle birlikte o niyet dilek adına bir sadaka verin. Bu sadakanın sonunda da bekleyin. Bakalım önünüze nasıl mucizeler düşecek, neler gelecek. Ama şunu unutmayın. Bu videoyu izleyecek olan birçok kişinin e, çakra problemleri, yani denge sorunları var. Çakralardan birinde problem olduğu zaman sevgi alışverişlerinde, e, bununla beraber çoğalmada, üretmede, e, bolluk bereket enerjisinde, düşüncelerde çok büyük sıkıntılar olur. Birçoğunuzun boğaz çakrasında problem var. E, konuşamıyor, hissettiklerini ya da düşüncelerini ifade edemiyor, bunu karşı tarafa aktaramıyor. Bu sizin için kötü bir şey. Lütfen ne olursa olsun içinizde asla bastırmayın. Bu konuşmalarınızı yapın. Bunu illa bir insana karşı yapmak zorunda değilsiniz. Alın elinize kalem kağıt, yazın. İçinizden ne geçiyorsa yazın. Ama içinizde tutmayın lütfen. Ee, ve ne istiyorsanız, ne diliyorsanız bu sizin için hayırlı ve güzelse gelsin. Ee, size uğur getirecekse gelsin. Sizi mutlu edecekse gelsin. Ee, hepinizin sevmeye ve sevilmeye çok ihtiyacı var biliyorum. Ama bunu gerçekten size yaşatacak olanlar hayatınıza girsin. Ee, eğer bunu size yaşatacak olan aklınızdaki kişi ise o da en kısa sürede hatalarını anlayıp sizden özür dilesin ve hatalarını tekrar etmesin. Hepiniz sağlıcakla kalın. Ee, benimle kişisel danışmanlık almak isterseniz Kartların Meleği sayfamdan ve mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Sayfamda da var mail adresim. Hepiniz sağlıcakla ve güzellikle kalın. Görüşmek üzere.